Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Evet dostlar, videoma başlamadan önce sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız, hatta şunu da söyleyeyim, videoların daha sık gelmesini istiyorsanız emek harcıyoruz. Emeğimizin karşılığı olarak dostlar videomuzu beğenmenizi istiyoruz. Videoyu beğenmek size hiçbir şey kaybettirmez veyahut bana da bir şey kazandırmıyor. Sadece psikolojik, işte insanların bana değer verdiğini gösteren temsili bir eylemdir dostlar, bilginiz olsun. Videoyu beğenmek bana para kazandırmıyor. YouTube'dan aylık gelirimi soracak olursanız da yüz seksen lira arkadaşlar. O yüz seksen liranın da zaten e, yani bir kulaklık bozuluyor, bir mikrofon bozuluyor, e, ona veriyoruz. Veyahut işte çekilişler yapıyoruz, işte hediyeler veriyoruz. Onu da açıklamış olalım dostlarım. Gelelim bugünkü videomuzun konusuna. Dostlar bugün muhabbet kuşlarımızda biliyorsunuz yani yaz dönemi bakım programına uygun videolar çekiyoruz aslında genel olarak. Çünkü üretim yapmıyoruz şu anda. Üretim yapmadığımız için dostlar size şunu söyleyeyim. Videolarımız biraz size sıkıcı gelebilir maalesef. Bana da sıkıcı geliyor, emin olun. Yani burada şuralara kuşları atıp eşlemek, eş tuttu mu tutmadı mı, işte yumurtladı mı yumurtlamadı mı ya da yavrular çıktı mı çıkmadı mı heyecanını yaşamak çok daha güzel oluyor benim için. Özellikle biliyorsunuz yeni bir serüvene girdik. E, muhabbet kuşlarımızı işte e, artık daha da büyük bir yere aldık. Evden çıkardık. Bir güzel bir dükkan tuttuk. Bayağı bir e, masraf ve külfetin altına girdik dostlar. E, yani burada hemen hemen aylık gidelim iki bin liranın üzerinde. Vergisiydi, stopajıydı, muhasebe parasıydı vesaire. Bunlar hep masraf oldu ama evde böyle değildi tabii ki. Evde sadece kira veriyorsunuz veyahut kendi evinizin bir odasını kapatıyorsunuz. Bu kadar dostlar. Şimdi gelelim konumuza. Kuşlarımıza hep soruluyor dostlar, işte kür olarak ne yapıyorsun, kür olarak ne yapıyorsun diye. Dostlarım benim kür olarak yani bu zamana kadar birçok uygulama yaptık. Kür olarak yapmadık tabii ki ama e, yani şunu söyleyeyim size. En önemli kür benim için şu anda kullanacağımız kür. Videonun başında da anlamışsınızdır. Şuraya getirdik, koyduk. Metolami Forte ve Kombi Mix. Torisa'nın ürünleri şu anda piyasada bulmak gerçekten sıkıntılı. Orijinalini bulmak zaten sıkıntılı. O yüzden ben güvendiğim yerlerden alıyorum. Gidip bizzat kontrol ederek, işte etiketine bakarak alıyorum dostlar.
Bu ikili, yani aslında dörtlü bir karışım oluyor. Kombi Mix'in içinde üç özel ürün var. Metolamin Forte'nin içinde de yüksek derecede amino asit ve protein değerleri var dostlar. Bu iki ürün birbiriyle çalışıyor. Birbiriyle oluyor sadece. Başka ürünlerle kıyaslamayalım. Yani bunu başka bir ürünle kullanmayın mesela ya da bunu. Bunu kullanacağız dostlar. Nasıl kullanacağız? Şimdi biz kuşlarımıza bunu genel kür amaçlı kullanacağız. Yani tutup da bir hastaymış gibi kullanmayacağız dostlarım. Onu baştan söyleyelim, karışıklık olmasın. Nasıl kullanacağız? Dostlar bir litre suya on beş miligram Metolamin Forte koyacağız. Yani amino asitli olan içeriğimizden, B vitamini içeriğimizden beş gram da dostlar kombi mix koyacağız bir litre suya. Bunu iki litreye olarak iki kat artırıyorsunuz. üç litre yapacaksanız iki kat artırıyorsunuz vesaire vesaire. Bu şekilde dostlar bunu kuşlarınıza her gün tazelemek koşuluyla arka arkaya üç gün vereceğiz dostlarım. Fakat bunun öncesinde ne yapacağız? Bunun öncesinde kuşlarımıza bir üç gün arka arkaya probiyotik vereceğiz dostlarım. Probiyotiği ben verdim. üç gün probiyotik verdim. Şimdi kuşlarımıza üç gün arka arkaya bu karışımdan vereceğiz. Varsa bir sorun onu çözeceğiz. Şimdi bu ne işe yarıyor dostlar? Muhabbet kuşlarında E. coli, salmonella, kursak mantarı, koksidiosis gibi hastalıkların önüne geçmek için bir e, yani engellemek amaçlı uygulama yapacağız dostlar. Kuşlarımızın sağlığı zaten şu anda son derece iyi ve yerinde. Yani sizlere de şunu tavsiye ediyorum her zaman. Durduk yere ilaç kullanmamak lazım. Bunu yılda ben bir kez yapıyorum arka arkaya. Daha sonra problem gördüğüm kuşlar üzerinde uygulama yapıyorum. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Genelde dostlar bu ürünü kırk beş günde bir kullanmanız tavsiye edilir. Yani kırk beş günde bir, üç gün arka arkaya kullanmanızı tavsiye ediyor. Ama ben şahsi fikrim, eğer ki kuşlarınıza destek ürünlerini yeterince veriyorsanız çok fazla antiseptik ürünlere girmenizi önermiyorum dostlarım. Şöyle kuşlarımızı anlatırken inceleyelim. Dostlar bu ürünü vereceğiz. Verdikten sonra kuşlarımız içecek güzelce. Dediğim gibi şu en önemli unsuru unutmayın. Her gün tazelemek koşuluyla bir litre suya on beş milim Metolamin Forte, beş gram kombi mix veriyorsunuz dostlar. İçinde ölçekleri var zaten. Metolamin Forte içinde sizlere tavsiyem bir tane enjeksiyon alıp oradan bakarak doldurmanız dostlar. Dediğim gibi iki litre yapacaksanız eğer, sayınız çoksa ona göre kullanın. Benim bir de sizlere tavsiyem şu olacak. Birazdan hani Ben büyük suluklarla vereceğim ama diğer suluklarım şu an yıkamada. Kuruma, yani yıkanacak falan, onu Virkones'in içinde bekleteceğim. O yüzden kullanamayacağım. Dostlar bu tür ürünleri muhakkak küçük suluklarla kullanın ki fazla fazla doldurmayın ve israf etmeyin. Gerçekten pahalı ürünler. Benim size tavsiye ettiğim ürünler genellikle pahalı ürünler oluyor. Bu konuda bana kızanlar da oluyor ama dostlar çalışan ürünler tavsiye ediyorum. Ben size işe yaramayacak boş ürün tavsiye etmem. Yaz döneminde de dediğim gibi yapacağımız tek şey kuşlarımıza bakmak olacak. Yani bakım yapmak olacak. Bu sebeple videolarımızın içeriği genellikle işte antibiyotikli ürünler oluyor maalesef veya vitaminler vesaire oluyor. Bazı takipçilerimiz işte kızmışlar, artık bıktık anti, antibiyotik ürünler görmekten diye kızmışlar bana. Canları sağ olsun ama maalesef elimizden gelen bu. Yani hiç video çekmemektense sizlere ne yaptığımızı gösteriyoruz. Yani en azından şunu size belirtmek istiyorum. Ben işte kuşum işte salıncağa çıktı. Salıncağımız da döndü. Kuşumuz tünekten tüneğe zıpladı. E, kuşumuzun kafasını kemirdi. İşte şöyle oldu, böyle oldu gibisinden videolar çekmeye e, kendime yakıştıramıyorum. Benim YouTube kanalımın içeriği sizlere bilgiler vermek, sizlere güzel içerikler sunmak, kuşlarla alakalı e, bilmeniz gereken detayları sizlere belirtmek dostlarım. Size tavsiyem de e, bu tür içerikler belki sıkıcı gelebilir ama e, yani size gerçekten faydalı. Hatta yani bizim kanalımıza hiç abone olmayan bir insan YouTube'dan arama yaptığında ona bile faydası olacak içerikler sunmaya çalışıyorum dostlarım. Şimdi kuşlarımızın sularını dağıtıp daha sonrasında videomuzu sonlandırırız dostlarım. Şöyle ben daha öncesinden hazırladım. Suyun rengi şöyle bir renk alıyor. Böyle yeşilimsi bir renk alacak dostlar. Ben burada e, suları dolduracağım. Kuşlara vereceğim. Devam edelim. Sularımızı kuşlarımıza dağıttık dostlarım. Şimdi şunu da belirtelim. Bakın azar azar koyduk. Neden? Çünkü kuşlarımız bu içeceği böyle seve seve içmeyecekler dostlar. Onu bilin. İşte yani temas etmeleri, dilinin yani dillerinin değmesi, gagalarının değmesi, içeriye biraz olsun gitmesi yeterli olacaktır. Bu yüzden suluğunuzu ağzına kadar doldurup da israf etmeyin dostlar. Ne dedik? Bu ürünü üç gün arka arkaya koruma amaçlı kullanacağız dostlarım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Bilginiz olsun dostlar. Bir de şu yeni gelen bir kuşumuz var. Sağ olsun Gürsel Arslan abimden geldi. Bizi kırmadı bu güzelliği. Biraz tabii ürkek.
Yeni geldiği için biraz da stresli. Şu gri kuşumuz dostlar. Gürsel Aslan abimden geldi. Güzel stili olan bir kuş. İnşallah önümüzdeki sezon iki bin yirmi bilezikli. Önümüzdeki sezon Allah'ın izniyle kadromuzda güzel işler yapacağını düşünüyorum. Şöyle biraz da bu tarafa baktırabilirsek kendisine. Biraz ürkek dostlar tabii ki ama zamanla o da bize alışacak inşallah. Bir, bir de dostlarım Murat doksan üç oğlu abimden bir tane Show Spangle bebek yavrumuz geldi. Kuşun stili on numara maşallah. İnşallah onunla da güzel güzel işler yapacağımızı umut ediyorum dostlarım. Kuşumuz biraz ürkek ama gayet güzel bir kuş dostlarım. Kafa stili, gövde stili, gerdan stili çok hoşuma gidiyor. Maşallah. Evet dostlar, yani bunlar da yeni geldi. Bir hayırlı olsun dersiniz inşallah. Böylece videomuzun da sonuna geldik dostlarım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın dostlar.